Kadim uygarlık, 13.000 yıllık gizemi. Bilim hala insan DNA'sının %2'lik bölümünü açıklayamıyor. Mezopotamya'daki Anunnaki izleri, Mısır'daki ışık varlıklarının göğe uzanan sırları, Orta Asya'da gökten inen gök oğulları, Amerika'nın tüylü yılan öğretisi, Avustralya'daki göksel ziyaretçiler. Tüm bu kadim anlatılar, insanlığın unuttuğu büyük bir başlangıca işaret ediyor. Şimdi bu derin sırların kapısını birlikte aralayacağız. Hazırsanız başlayalım. İnsan genomu çözümlendiğinde bilim dünyası tarihin en büyük keşiflerinden birini yaptığını düşündü. Fakat derin analizler şaşırtıcı bir gerçekle yüzleşti. DNA'nın yaklaşık %2'lik bir bölümü hiçbir kategoriye uymuyordu. Bir proteini kodlamıyordu. Evrimsel iz taşımıyordu. Bilinen biyolojik süreçlerle açıklanamıyordu. Sanki genetik yapının içinde unutulmuş bir dosya vardı. Sessizdi ama tamamen işlevsiz değildi. Davranış, farkındalık ve bilişsel süreçlerle zayıf da olsa bağlantılar gösteriyordu. Bilim buna kodlamayan bölge dedi. Ancak bazı araştırmacılar daha cesur bir yorum getirdi. Bu, insan DNA'sına dışarıdan eklenen bir program olabilir. Bu iddia tartışmalı olsa da kadim metinlerdeki ifadelerle birleştiğinde tek bir soruyu gündeme getiriyor. Bu kod neden sadece insanda var? Jeolojik kayıtlara göre 13.600 yıl önce dünya büyük bir kırılmadan geçti. Ani iklim değişimleri, buzulların erimesi, türlerin yok oluşu. Ancak aynı dönem kadim metinlerde bambaşka şekilde anlatılır. Gökyüzünden inen öğreticiler, insana şekil veren güçler, yıldızlardan gelen bilgi, dünyanın farklı bölgelerindeki kültürler bu dönem için aynı şeyi söyler. Mezopotamya'da Anunnakiler, Mısır'da ışık bedenli varlıklar, Orta Asya'da gökten inen gök oğulları, Amerika'da tüylü yılan, Avustralya'da göksel ziyaretçiler. Hiçbir temasları olmayan bu toplumlar neden aynı hikayeyi anlatıyor? Bu soru, tarihin karanlık perdesini aralayan ilk çatlaklardan biridir. Sümer tabletleri, bilinen en eski yazılı kayıtları barındırır. Bu tabletlerdeki Anunnaki tanımı, modern araştırmacıların hala çözemediği bir muammadır. Tabletlerde geçen ifadeler dikkat çekicidir. İnsanların kullanılabilir bir tür haline getirildiği, mevcut bir tür üzerinde düzenleme yapıldığı, insana bilgelik nefesinin verildiği. Bu anlatımlar sembolik olabilir. Ancak modern genetikle yan yana geldiğinde büyük bir boşluğu doldurur.
İnsan beyni evrimsel süreçte normalden çok daha hızlı gelişmiştir. Bu sıçramayı açıklamak hala mümkün değildir. Biyoloji profesörü Richard Klein bu durumu şöyle tanımlar. Bu gelişim dışarıdan bir kıvılcımla gerçekleşmiş olabilir. Sümer metinlerinde geçen kara kafataslı insanlarla karışım ifadesi ise gizemin yönünü değiştirir. Geçmişte bir genetik müdahale yaşanmış olabilir mi? Bu sorunun cevabı bir sonraki bölümde daha belirgin hale geliyor. İnsan DNA'sındaki gizemli bölge, diğer canlıların genetik yapılarıyla kıyaslandığında benzersiz bir yapıya sahiptir. Bu küçük ama etkili bölüm. Evrimsel akışa uymuyor, mutasyon gibi davranmıyor. Atalarımızda farklı yoğunluklarda görülüyor. Bilinç, sezgi ve farkındalıkla ilgili alanlarda aktifleşiyor. Nörobilimciler bu bölgenin ani sezgiler, derin farkındalık anları ve içsel bilgi hissiyle bağlantılı olabileceğini düşünüyor. Kadim metinlerde ise bu durum şu ifadeyle karşılık bulur. İnsana verilen gizli hatıra. Bu hatıra, fiziksel bir anı değil, insana bırakılmış bir iz, bir başlangıç bilgisidir. Modern bilimle kadim öğretilerin kesiştiği en kritik noktalardan biri tam olarak burasıdır. Bazı araştırmacılara göre Anunnakiler yalnızca fiziksel varlıklar değildi. Farklı boyutlarda hareket edebilen, enerji temelli bir zekaya sahip olabilirlerdi. Daha önceki içeriğim Frekans Savaşı Hazreti Süleyman içeriğimde de bu konudan bahsetmiştim. İçeriğime göz atmanızı öneririm. Şimdi lafı uzatmadan konumuza dönelim. Kadim kültürlerde bu varlıklar şöyle tarif edilir. Işık bedenliler, enerji formları, gölgeden çıkan varlıklar. Bir anda görünme ve kaybolma, sessiz ama çok hızlı hareket etme, zamanı bükebiliyor gibi algılanmaları, madde formuna tamamen bağlı olmamaları. Günümüzdeki UFO raporlarıyla neredeyse birebir örtüşüyor. DNA'daki gizemli bölge hakkında bazı araştırmacıların yorumu ise şöyledir. Bu alan, farklı bir boyuttan gelen bilgiyle uyumlu çalışan biyolojik bir arayüz olabilir. Bu yüzden bazı insanların ani sezgisel çıkışları, açıklanamayan bilinç sıçramaları olabilir. Dünya mitolojilerinin en ortak figürü, yarı tanrılar. Sümer'de Dumuzi, Mısır'da Horus, Yunan'da Herakles, Türklerde Alp oğulları, Perslerde Feridun, Hint geleneğinde deva hibrit kahramanlar. Bu figürlerde ortak özellikler görülür. Doğuştan gelen bilgi, olağanüstü sezgi, doğal liderlik, insanüstü dayanıklılık ve algı kapasitesi. Bazı genetik analizler, DNA'daki açıklanamayan bölgenin bu sıra dışı özelliklerle ilişkili olabileceğini göstermektedir. Bu nedenle birçok araştırmacı şu soruyu soruyor. Tarihte gerçekten melez bir soy var mıydı? 19 ve 20. yüzyılda ortaya çıkan ezoterik ekoller, kadim bilginin dışarıdan değil, insanın kendi içinden ortaya çıktığını savunur. Tıpkı DNA'daki o gizemli bölge gibi.
O dönemin önemli düşünürleri bu görüşü destekler. Tesla, bilgi bir yerden geliyor. Edgar Cayce, insanın içinde geçmişin hafızası var. Jung, kolektif bilinç dışı tüm insanlığa ait bir hatıradır. Modern araştırmalar da dünyanın dört bir yanındaki ortak mitlerin tek bir kaynağa işaret ediyor olabileceğini gösteriyor. Bu kaynak neydi? Bazı araştırmacılara göre insanlığa çok eski bir dönemde aktarılan, bugün hala çözülemeyen ortak bir bilinç mirası. Nörobilimciler insan beyninin bazı bölgelerinin normalde pasif olduğunu ancak belirli uyaranlarla aniden aktifleştiğini keşfetti. Bu bölgelerde DNA'nın gizemli kısmının etkisi yoğun şekilde görülüyor. Bu durum akla şu soruyu getiriyor. Geçmişteki bir etki bugün hala içimizde mi çalışıyor? Bunu düşündüren bazı fenomenler. Dejavu, ilk kez yaşanan bir anın sanki geçmişte defalarca deneyimlenmiş gibi hissedilmesi. Ani zihinsel sıçramalar, çocuk yaşta görülen olağanüstü yetenekler, güçlü sezgisel algılar. Belki de bu kod hala bazı insanlarda aktif ve sadece doğru anı bekliyor. Tüm bulgular bizi aynı soruya götürüyor. Eğer bir müdahale olduysa, bunu kim yaptı? Anunnakiler mi? Boyutlar arası varlıklar mı? Yoksa insanlığın atası olan kadim bir melez uygarlık mı? Bu sorunun cevabını bulabilmek için birçok disiplin birlikte çalışıyor. Genetik, arkeoloji, mitoloji, astrofizik, antropoloji. Her yeni keşif önemli bir ipucu sunuyor. Fakat her ipucu yeni bir soruyu da beraberinde getiriyor. Belki de insanlık, kendi kökeni hakkında sandığından çok daha az şey biliyordur.